Ronaldo, bir efsanenin doğuşu. Hazır mısınız? Futbol tarihinin en büyüklerinden birinin, Cristiano Ronaldo'nun inanılmaz kariyer yolculuğuna çıkıyoruz. Bu yolculuk sizi şaşırtacak, heyecanlandıracak ve ilham verecek. Her şey Portekiz'de, Sporting Lizbon'da başladı. Genç Ronaldo, hızı ve yeteneğiyle hemen dikkat çekti. Sir Alex Ferguson onu izledi ve Manchester United'da transfer etti. İşte efsane doğuyordu. Manchester United'da Ronaldo, dünya çapında bir yıldıza dönüştü. Hızı, driplingleri ve golleriyle taraftarları büyüledi. Şampiyonlar Ligi ve Premier Lig şampiyonlukları kazandı. Ballon d'Or'u ilk kez burada kaldırdı. Real Madrid'e transferiyle futbol dünyası sarsıldı. Ronaldo, burada rekorları alt üst etti. Gol krallıkları, Şampiyonlar Ligi zaferleri. Tam bir gol makinesiydi. Real Madrid'de efsaneleşti. Juventus'ta İtalya Serie A'da da şampiyonluklar yaşadı. Daha sonra Manchester United'da geri döndü. Şimdi ise Al Nassr'da futbol hayatına devam ediyor. Ronaldo, her zaman yeni meydan okumalara hazır. Ronaldo, sadece bir futbolcu değil, bir ilham kaynağı. Azmi, çalışkanlığı ve hırsıyla milyonlara örnek oluyor. Futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Ronaldo'nun bu inanılmaz kariyer yolculuğu sizi de etkiledi mi? Videoyu beğenin, yorumlarda en sevdiğiniz Ronaldo anısını paylaşın ve daha fazla futbol içeriği için kanalımıza abone olun. Unutmayın.